Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Çok sıkıntılı başlayan taylar var. 8 numaralı Zuhal Sultan dışa doğru sapınca Nizamettin Demirtay'ından düştü. 5 numaralı Piyano'da 10 boy kadar geç başlayabildi koşuya. 3 numaralı King Charlie numarayı aldı. 2 boy fark yaptı. 4 numaralı İsyan Arzum ikinciliğe girdi. 1 boy geride. 1 numaralı Bakır Alper'in gayretleri var. Onun bir boy gerisine 7 numaralı Stay Happy sokuldu. 2-2,5 boy kadar geride. 6 numaralı Sensin Kızım sırasıyla son 800'e girdi Taylar. 2-2,5 boy farkla 3 numaralı King Charlie kaçıyor. Bariyer dibinde 1 numaralı Bakır Alper dışında 4 numaralı İsyan Arzum 1 boy kadar geride. 7 numaralı Stay Happy yine 2 boy kadar geride. 6 numaralı Sensin Kızım sırasıyla son viraj dönülmek üzere düzlüğe 2-2,5 boy farkla 3 numaralı King Charlie önde çıktı. 4 numaralı İsyan Arzum orta kulvardan, bariyer dibinden 1 numaralı Bakır Alper. İsyan Arzum'un 1,5 boy kadar gerisinden 6 numaralı Sensin Kızım'ın gayretleri var. Son 200 metreye doğru 3 boy farkla 3 numaralı King Charlie önde geliyor. 4 numaralı İsyan Arzum, 6 numaralı Sensin Kızım, 1 numaralı Bakır Alper'in gayretleri var ama farkı biraz daha artırdı 3 numaralı King Charlie ve beyaz bayrak ayna yapıp fotoyu da 3 numaralı King Charlie buluyor. 4 numaralı İsyan Arzum ikinci, 1 numaralı Bakır Alper üçüncü, 6 numaralı Sensin Kızım dördüncü, 7 numaralı Stay Happy de beşinci oldu. Başkentte ilk koşu 3 numaralı King Charlie Hışman Çizik'le kazandı.